Selamünaleyküm. Vites teli değiştirme serimize devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi elimizdeki markayı vites aktarıcısını nasıl telini değiştirebiliriz? Şimdi arkadaşlar bunu teli değiştirebilmek için ufak yıldız uçlu tornavida olması gerekiyor. Şurada ve şurada iki adet cıvatamız mevcut. Onları söküyoruz. Diğer cıvatamızı da sökelim. Şu yüz kapağımızı çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve kolu teli çekip şuradan gösterebilirsem. Bakın. Şu alttaki parçayı tutup teli bu şekilde karşıdan çıkarmamız gerekiyor. Gördünüz. Telimizi çıkartalım buradan. Bu eski tel. Ve yeni telimizi alıyoruz. Şuradan gözüküyor mu? Evet, karşıya. Şimdi yuvasına oturtmamız gerekiyor. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekil çalışma sistemi var. Ve kapağımızı takalım.
Böylelikle <clears throat> telimizi değiştirmiş oluyoruz. Bisikletimize takıp ayarını çekip kullanabiliriz. Başka bir seride görüşmek üzere.